Bu tarz deri hastalıklarını yaşayan kaç kişiyiz? Gerçekten merak ediyorum. Bugün sizlerle bir kronik deri hastalığının yönetimindeki sürecimizi paylaşmak istiyorum. Dermatolojik hastalıklar yönetilebilir hastalıklardır. Özellikle endokrin sistem bozukluğuna bağlı olarak şekillenen köpeklerde çok fazla gördüğümüz hipotiroidizm rahatsızlıklarında sizin de çocuğunuzun yüzünde böyle karartılar, patilerinde şişlikler, geçmek bilmeyen dokuda kalınlaşmalar varsa aslında bunlar endokrin sistemin bozukluğuna bağlı olarak şekillenen fırsatçı maya enfeksiyonları olabilir. Bu çocuğumuzun vakasında ise Malassezia pachydermatitis dediğimiz bir rahatsızlıkla beraber komplike seyreden köpeklerde hipotiroidizm kaynaklı endokrinopatilerle alakalı bir tedavi sürecindeydik. on dört Eylül'den itibaren başlayan tedavi sürecimiz hala devam etmekte. Fakat tedavide başarımız sıfır nüks olacak şekildeydi. Burada bahsetmek istediğimiz şey dermatolojik hastalıklara detaylı bütünsel bir şekilde yaklaştığımızda aslında ne kadar rahat yönetebildiğimizdir. Umutsuzluğa kapılmak yok. Önemli olan şey doğru tanı, doğru teşhis. Geçmiş olsun.